Bu paragraf ne böyle? Bu paragraf sürekli denemede sizin netlerinizi düşürüyor. Bu paragraf neyse daha fazla söylemeyelim. Hızlı okuma ve paragraf kampımıza devam ediyoruz. Şimdi sırada sözcükte anlam. De haydi başlayalım. Şimdi bu kısım sözcükte anlam, cümlede anlam vesaire zaten söylemiştik. Hani bir sürü soru çözdürmez ama birkaç tane soruyu mutlaka çözdürür. Çünkü böyle direkt kavramları bilmekten geçiyor. E bize temel, yan, mecaz, terim bunlardan devam ediyoruz. Birinci sırada ne var? Temel anlamımız var. Şimdi temel anlamda genel mantık şudur. Aklına ilk gelen anlamdır. Konuştun bir kelime ilk akla gelen. Bir de bunlar var ya sözlükte birinci sırada gösterilir mantık olarak. Mesela elma dedim, aklıma ilk meyve geliyor değil mi? O zaman sözlüğü aç, ilk birinci meyve yazmıştır. O temel anlamdır. Sonrakiler artık yan, mecaz, terim vesaire olabilir. Hatta mecaz birkaç farklı mecaz anlama gelebilir de olabilir duruma göre. Konuşmak, yüzmek, ateş bunlar ilk akla gelen anlamlar ve bunlar temel anlam. Bu. Bak mesela örneklerde diyor ki arabadan inerken elini burkmuş. Aklıma geldi mi? Geldi. O zaman ben buna temel der miyim? Diyebilirim. Hatta temel gerçek anlamda diyebilirsin. İkisi de olur. Buraya temel anlam veya gerçek anlam yazabilirim. Bitti. Yere düşen telefonun ekranı kırılmıştı. Buradaki kırılmak bir şeyin parçalara ayrılması mı? Evet. Aklıma gelen ilk anlam mı? Evet. O zaman ben buna da ne derim? Temel anlam derim. Ne zaman bu temel anlam gider mecaz anlam olur? Mesela sana çok kırıldım der. Buradaki kişi bir o nesne gibi, ekran gibi kırılmış mı? Hayır. Ne olmuş? Üzülmüş, gücenmiş, hüzünlenmiş değil mi? Yani darılmış. O zaman o mecaz anlam başka bir şey. Şimdi geleceğiz oralara. Temel tamam. Akla gelen ilk anlam yazdık. Sözlükte birinci sırada gösterilir. Yazdık. Örneğimizi verdik. Gelelim yana. Şimdi yanda şöyle bir şey var. Temeli bilmen lazım ki yana geçebilesin. O da şöyle. Altı çizili örnek olabilir veya direkt cümlede yanı bul diyebilir. Orada biraz senin zihnini karıştıracaktır. Sen de şöyle yapacaksın. Yanda temel anlama benzerlik veya bir ilgiyle bağlı olan diğer anlamlara biz yan diyoruz. Elimde bir temel anlam var. Bu kalem. Buna bir şekilde bir benzerlik veya bir ilgiyle başka bir anlam yüklüyorum. Ama o aradaki ilgi kopmuyor. Mesela halen bir şekilde onu hissediyorum. Yan anlam buluyorum. Bak mesela iki örnek var burada. Evin salonunda bir eli kırık heykel var demiş. E şimdi bu el gerçekten bildiğimiz manada bir el değil mi? Dolayısıyla ben buraya temelde şey yaparım. Yani işim yok burada. İkincide işim var. Çünkü el, kol, göz bunlar çok kullanılıyor yan anlamda. Diyor ki nehrin bu kolunda timsahlar var. Şimdi ben size bir nehir çizeyim. Şöyle bakayım ekranda görünüyor mu? Tamam. Şu nehir. Bu da nehrin sağında solunda oluşan o küçük diğer ağlar var ya, yol.
Onlar da gidip geliyor mesela. Şimdi burada ne demiş? Nehrin bu kolunda timsahlar var demiş. Aslında ne yapmışlar bunu? Birazcık böyle mavi kalemle de değiştirelim. Bir şekilde insana benzetmişler. İnsan anatomisi ve işte belli başlı canlıların anatomisine göre. Bak şuraya bir kafa çizdik mi? Şuraya da ayaklar verdik mi? Bakın bir insan anatomisi çıktı ortaya. Demek ki bir insan anatomisinden benzerlik yoluyla ne yapmışlar? Yan anlamı bulmuşlar. E çünkü nehrin kolu demişti. E nehrin kolu şunlar, kol. E gel, normalde aklımıza şu gelmesi lazımdı. Ama cümleye göre bu gelmiyor. Bu benzerlik yoluyla başka bir şey geliyor. E dolayısıyla bir ilgi de var. O zaman bu yan anlamdır. Bu şekilde yan anlamı buluyorsun. Diyor ki mesela masanın işte gözü. Göz çekmece göze benzediği için bunu söylemiştir. Kol aynı mantık. Mesela bilim dalı gibi düşün. Oradaki dal da yine aynı mantık. Şimdi gelelim mecaz anlama. Mecazı şöyle yapıyorsunuz. Temeli bildin. Akla gelen ilk anlam. Yanı buldum. Çeşitli ilgiyle kurulan yan anlam. Bu mecaz ise ne gerçek ne yan anlam. Bambaşka bir şey. Artık ne yapıyorsun? Diyorsun ki bu anlama da gelmemiş. Buna da yepyeni bir anlam. Hatta yepyeni anlamlar da olabilir. O zaman bu da beni mecaza götürüyor. Bak şimdi. Zaten burada tanımı var. Söyledik. Birinci örnek. Gidemediğim için biletim yandı. Sigara kullanmıyorum, yoksa bir çakmak makmak yanında olsaydı gösterirdim. Bu yanmak mı? Tutuşturmak mı? Hayır. Oradaki bilet olsa olsa geçersiz olmuştur. E dolayısıyla temele benzemiyor, yana benzemiyor. O zaman yepyeni bir anlam mecazdır. Bu kaybın ateşi içinde söndür, sönmek bilmiyor demiş. Buradaki ateşiyle tutuşturmak mı? Hayır. E bu da yepyeni bir şey. Hüzün, üzüntü vesaire mecaz anlam. O yüzden buraya mecaz, buraya mecaz diyorum. Çırağımız şimdiden parlamaya başladı. Bu çırak ışık mı? Bu çırak lamba mı? Bu çırak el feneri mi? Bu çırak parlamaya hazır bir nesne mi? Hayır. Bu çıraktan kast şu. Işık gibi normalde ışık saçması parlamak olurdu. O temel anlam olurdu. Ama bu ne o anlama geliyor ne yanlık bir şey var. Bu yepyeni mecaz anlam. Aslında bu çırak kendini geliştiriyor. Bu çırak öne çıkmaya başlamış. Bu çırak etkisini göstermeye başlamış. O yüzden buradaki parlamak mecaz. Ha başka örnekte belki temel olabilirdi ama şu an olmadı. Bak mesela size birazdan bir notum var. O notu görüyorsunuz. Orada göstereceğim. Şimdi geldik terim anlama. En basiti. Temeli gördüm, mecazı gördüm, yanı gördüm. Terim çok basit. O da herhangi bir bilim, sanat, spor, edebiyat gibi dallarda kullanılan kelimelerdir. O dala özgü kelimelerdir. Mesela hidrojen demiş.
Hidrojen, kimya ile ilgili bir şey. Veya ivme, fizikle ilgili, uyak, edebiyatla ilgili, enstantane, fotoğrafçılıkla ilgili, softbox, video, sinema sektörüyle ilgili mesela. Bunlar gayet de terim anlar ki çok rahat yaparsınız. Ha bazen aynı kelime mesela terim de olabilir, gerçek de olabilir. O ayrı bir şey. Onu zaten cümlede anlarsınız. Çok rahat anlarsınız. Mesela perde kelimesine bunu yapabilirsiniz. Şimdi bu perde var ya, eğer evimize kullandığımız herhangi bir perde ise gayet sıradan temel anlam dersin buraya. Buraya temel yazalım. Ama bu perde tiyatrodaki sahne bölümleri anlamına geldiği zaman e ne oldu? Terime dönüştü. Gördün mü? Yani bunu zaten cümlede çıkarırsınız diye çok şey yapmayalım. Şimdi bu notumuz önemli. Bak arkana yaslan. Yoruldum, dinleneyim. Şu an gece on iki bu arada bu videoyu çekiyorum. İnşallah komşular duymuyordur sesimi. Şöyle bir şey var. Bana bir soru soruyorlar. Hocam diyor işte ya ben geçen böyle bir soru gördüm de cevabı bu mu bu mu? Ben cevap vermiyorum. Niye vermiyorum? Diyorum ki benim soruyu görmem lazım. Aslında diyorum ki benim o sorunun geçtiği cümleyi, ortamı görmem lazım. İşte bu not tam da böyle bir şey. Aynı sözcük bağlamına göre, yani ortamına göre farklı anlam özelliği taşıyabilir. Aynı sözcük terim olabilir, mecaz olabilir, yan olabilir, gerçek olabilir vesaire. O yüzden Türkçe'de ortam çok önemli. Yani ben mesela iğnenin altını çizdim diye sadece iğneye bakıp cevap verme. Bak net söylüyorum. Türkçe'de asla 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 bir kelime altı çizili dahi olsa cümleyi oku. Cümleyi okumazsan soru kaçar. Soru kaçmasın. Denemelerde seni motive eden şey netlerdir. Netlerin gereksiz yere beş altı tane senin yani olmayacak yerde acele etmen veya bakman gereken iki saniyeni alacak şeyde iki saniyeni vermemen gibi şeylerden dolayı yapma, etme, eyleme. Şimdi cümlenin tamamını okuyorum. Arkadaşımın koluna dün iğne batmıştı. Bu iğne. Demek ki bir yerde bir iğne varmış. At. Temel anlam mı? Gayet temel. Çünkü aklıma gelen ilk anlamdı. Cümleye göre de onu sağladı bana. Buraya temel yazıyorum. Bitti. Arının iğnesi soktuğu yerde kalabilir. Bu temel değil. Çünkü normal şartta aklıma gelmesi gereken o iğne bizim kullandığımız nesne, eşya, alet. Ama arının o e, sahip olduğu uzuv, o parça, onu da ne yapmışlar? Sivrilik özelliği iğneyle benzetmişler. Bir benzerlik, bir ilgi kurmuşlar. Bir yakıştırmaca var burada. Dolayısıyla buraya da yan anlam diyorsun. Beni böyle iğnelerken zevk aldığını biliyorum. Yani eleştirirken ben normalde çok fazla iğnelerim öğrencilerimi ama onların iyiliği için. Hani böyle şu an YouTube'da karşımda tam şey değilsiniz ama mesela benim öğrenciler bizzat dersine girdiklerim şey yapma. Ama çok da memnunlar yani, onu söyleyeyim. Burada eleştiri.
E demek ki bu da iğneye benzemedi. Arının iğnesi gibi bir şeye de benzemedi. O zaman olsa olsa yepyeni bir anlam kazandı. Yani mecaz anlam oldu. Bu şekilde aynı kelime farklı farklı bağlamına göre, ortamına göre farklı anlam taşıyabilir. Şimdi geldik bu yan anlamı kazanma yollarına. Şöyle bir şey, bunlar arasında en çok sorulan şu yıldız attığım sondaki duyular arası aktarımdır. Onun dışındakileri rahat bulursunuz. Bir defa insandan doğaya. Diyor ki eski gülümsemesine kavuşan bulut ağlamayı kesti. Bulut çiziyorum, yanına doğa diyorum. Şimdi bu doğadan kastı ne biliyor musunuz Türkçe'de? Hani böyle şey gibi düşünmeyin, başka dersler gibi düşünmeyin. Türkçe'de doğadan kasıt şudur, insan dışındaki her şeydir. İnsan dışındaki her şey doğadır. Öyle şey yapacaksın. Yani doğadan kasıt böyle piknik alanı yaptığınız o yeşillik, güzellik falan gelmesin. İnsan dışı her şey. E şimdi bu bulut doğadır. E gülümsemek ise normal şartlarda insana özgü bir şeydir. E dolayısıyla ne yapmış? İnsana ait bir özelliği gitmiş buluta vermiş. Yani doğaya vermiş. O zaman insandan doğaya yapmış oldu. Yan anlam kazanma yolları. Veya doğadan insana yapabilir. Aslanım. E aslan insan dışı her şey doğaydı. E aslan da bir hayvan, insan dışı bir şey, doğa. Sen böyle davranırsan işimiz yaş demiş. Aslında burada genel anlamda şu aslanım hariç her şey insana ait bir şey. E dolayısıyla şu an ne yapıyor? Doğadan insana aktarıyor. Çünkü aslanım demiş. Doğadaki bir şeyi bir insan özelliğiyle yakıştırmış. O insana çünkü aslanım diyor. Doğadan insana. Bazen doğada olur ve doğadan yine doğaya aktarılır. O da şöyle, kertenkele çalıların arasında akıp gitti diyor. Kertenkele doğa. Akmak suyun özelliği. E o da doğada. O zaman ne yapıyorsun? Doğadan doğaya diyorsun. Bu şekilde çok rahat bulursun. Bir örnek ezberleyin Türkçe'de. Sonra bu örneği cümleleri gördükçe siz söyleyin. Mesela aşağıdaki hangisi doğadan doğaya vardır. Hemen bu örneği ezberle. Kertenkele çalıların arasında akıp gitti. Bu bu böyle şöyleydi falan bitti. Bir örnek ezberliyorsun. Ve sorunun başında onu söylüyorsun. Böyle böyle hem tekrar yapmış oluyorsun. Ben böyle yapıyordum açıkçası. Şimdi duyular arası aktarım soruluyor. Çok soruluyor burası zaten. O da şöyle, bizim duyu organlarımız var biliyorsunuz. İşitebiliriz, görebiliriz, tadabiliriz vesaire, dokunabiliriz. İşte bu olması gereken özellikleri ben başka bir duyu organıyla algılayacağım özelliğe aktarırsam duyular arası aktarım yapmış olurum. Nasıl yaparım? Ressamın kullandığı sıcak renkler. Sıcağı çiziyorum. Şöyle yukarı çekiyorum. Normalde bu sıcak hangi duyu organı? Dokunmayla ilgili. Dokun. Çünkü bir yemeğin sıcak ya tencerenin sıcak olduğunu dokunursun, anlarsın sıcak olduğunu.
Diyor ki renkler. E, renk neyle ilgili? Görme duyusuyla ilgili. E bu ressam ne yapmış? Kullandığı sıcak renkler demiş. E şu an buradaki sıcaklık dokunmaktan çıkmış. Renge doğru kaymış. Dolayısıyla dokunma duyusunu görme duyusuyla yer değiştirdiği için, bir aktarım yaptığı için duyular arası aktarım diyorsun buna. Mesela İbrahim Tatlıses olsun. Direkt tatlı ses. Tatlı tatmayla ilgili bir şey. Ses işitmeyle ilgili bir şey. Onun çok tatlı bir sesi var. Ne yaptı? Tatmayı artık tatmadan çıkardı. Direkt işitmeye verdi. Aktardı. O zaman duyular arası aktarmadır. Eğer örnekler yettiyse sana tamam. Yetmediyse yorumlara yaz. Sana orada da örnek vereyim. Sana short videoda da örnek vereyim. Ya daha ne yapayım? Yeter ki bu sene kırkta kırk yapın. Benim dil bilgisi kampımla birlikte tabii. Orada mükemmel bir şey sizi bekliyor. Haberiniz olsun. Bence sözcükte anlamın iki baba konusu. Soyutlama, somutlama. Niye biliyor musun? Şimdi sen somutu, soyutu böyle adın soyadın gibi rahat yaparsın. Somut, bak direkt somut. Duyu organlarımla algıladığım her şey somuttur. Kalem, dokunabiliyorum, görebiliyorum, somut. Su, görebiliyorum, dokunabiliyorum, somut. Müzik, işitebiliyorum, somut değil mi? Soyut ise sadece akıl ve zihinle kavrayabildiklerimdir. Aşk, sevgi, merhamet, özlem gibi. Dokunamıyorsun, şey yapamıyorsun, sadece akıl ve zihinle kavruyorsun. Ama soyutlama ve somutlama bambaşka bir şey. Şimdi burada işin içine ne giriyor? Diyor ki normalde mesela soyutlama için konuşalım. E ben bir şeyi nasıl soyutlayabilirim? Demek ki önce somut olmalı. Sonra ben bir şekilde cümlede ona bir anlam vermeliyim ki, ama öyle böyle değil. Yani öyle bir anlam vermeliyim ki Türkçe'de bu anlamlar çok var. Onu ne yapıyorum? O verdiğim anlamla soyuta doğru taşıyorum. Bak normalde ilk başta soyut değil. Eğer zaten soyut olsaydı, verdiğim anlamda da soyut olmaya devam etseydi bu zaten soyuttu, bir şey demeyecektim. Ama ilk başta somutken cümledeki anlamı onu soyuta çekmişse soyutlama. E ilk başta soyutsa cümledeki anlamı onu somuta çekiyorsa o zaman somutlama olur. Daha güzel bir taktik vereyim size. Bunu iyi kullanın. Ekran başında dur, dik otur. Her zaman dik oturacağınızı söylüyorum size zaten. Yani sağlığınız da önemli. Her şey sınav değil burada. Şimdi dik otur. De ki somutlama ve soyutlamada uzaktan hocanın çok güzel bir tavsiyesi var. O da şu. Önce hangisine somutlama veya soyutlama vardır sorusunda altını çizmişse şanslısınız, inşallah çizer. Çizmemişse yavaş yavaş bulacaksınız. Altını çizdiği kelimeye, sadece o kelimeye bak. Gölge. Kapat. Diğerini kapat. Görme. Yani gölge kelimesi somut mu soyut mu? Önce bunu bana söyle. Duydum seni. Diyorsun ki hocam gölge görüyorum. Benim hani ışıktan dolayı arkamda oluşturan o karartı değil mi? Somut. Normalde sadece gölge kelimesi somuttur.
Yazdım. Şimdi cümleyi oku. Acaba halen o gölge o gölge mi? Sürekli birilerinin gölgesinde yaşayamazsın. Bak burada birilerinin, birilerin yazmışım. Birilerinin gölgesinde yaşayamazsın. E bu şey olmadı. Bu birilerinin yardımıyla, birilerinin torpiliyle, birilerinin atıyorum artık her neyse yaşayamazsın demek istiyor. Normal şartlarda ışığın arkamızda bıraktığı karartıdan çıktı. Neye geçti? Normalde bu somut ya. Gitti bambaşka bir şeye, yardıma falan geçti. O ne oldu? Somutu soyuta çekti. Soyutlama. Bu kadar. Aynısını burada da yapabiliriz. Önce nefret kelimesi, altı çizili nefret ya sadece. Önce buna bakıyorum. Nefret diyorum. Kapattım cümleyi. Somut mu soyut mu? Diyorum ki nefret akıl ve zihinle kavrayabiliyorum. So- soyut değil mi? Önce soyut diyorum. Bak cümleyi okumadım. Şimdi cümleyi okuyorum. Kızgın yağ damlayan su gibidir. E gitmiş kızgın yağa bağlayan su, suya damlayan suya benzetmiş. E zaten genelde bu somutlamada benzetme oluyor. Hani oradan yola çıkarak bulabiliyorsunuz. O zaman ne yapmış? Gitmiş nefreti suya benzettiği için artık dokunabileceğim, görebileceğim bir şey çevirdi. Soyuttan somuta çevirdiği için artık ne oldu? Somutlama oldu. Bu şekilde yapabilirsin. Ha yine söylüyorum. Bir kelime zaten soyutsa, cümleyi de okudun halen soyut olmaya devam ediyorsa orada hiç böyle bir şey yok. Direkt soyut deyip geçiyorsun. Ama bu şekildeki örneklerde olabilir. Şimdi mesela geldik nitel anlam ve nicel anlamı. Eskiden çok fazla soruluyordu. Şimdi artık böyle yani normal, çok değil, idare eder. O cinsten bir şey soruluyor. Nitel şöyle bir şeydir. Ölçemiyorum, sadece özellik bildiriyorum. Niteleme sıfatı var ya, aslında niteleme sıfatını kısmen karşılayan bir şeydir. Ölçmüyorsun, özellik bildiriyorsun. Nicel ise şuradaki C harfinden yola çıkarak da yapabilirsin. Genelde biz buna hani cetvel diyoruz. Hani cetvelle bir şey ölçüyorsun ya. Hani yıllardır bu kullanılıyor böyle bir şey. O zaman diyorum ki ölçebiliyorsam, sayabiliyorsam o zaman bu nicel anlamdır. Ha niteleme sıfatından yola çıkarak yaparsın niteli yüzde doksan dokuz tutar. O yüzden hani tamamen niteleme sıfatı gibi demedim ama ipucu verecektir sana. Ölçemiyorum, özellik belirtiyorsam nitel, ölçebiliyorsam nicel. Bak şimdi büyük odaya ne zaman geçiyorsun? Şimdi en tehlikeli örnek bu olduğu için bunu aldım. Başka örnekleri çok rahat yaparsın. Mesela hani elli tane örnek versem ellisini yaparsın. En sıkıntılı bu. Niye biliyor musun? Büyük odaya ne zaman geçiyorsun, nitel mi nicel mi diyor. Diyorsun ki burası aslında niceldir. Niye biliyor musun? Çünkü ölçtüm dersimi anlatırken metre. Böyle bir metrem var benim. Kullanıyorum hep. İyi tamir yaparım. Aldım bu metreyi, odayı ölçtüm. Tamam. Ölçtüm. Bu oda otuz metrekare çıktı. Sonra gittim diğer odayı ölçtüm. O da kırk metrekare çıktı. O zaman otuz metrekare çıkan şöyle, e kırk metrekare çıkan şöyle oldu değil mi? E o zaman ben buna büyük oda diyorum kısaca. Ölçtüğüm için büyük oda diyorum. E bu da küçük oda olarak kaldı. Ölçtüm.
Artık elimde bir cetvel bir şey vardı. Metreyle yaptım. Biliyorum. Diyorum ki o zaman bu nicel. Çok yakın bir dostum olur kendisi. Bak nasıl bir dost? Yakın bir dost. Herhangi bir şekilde ölçüyor muyum? Hayır. Eğer bana yakın duruyor gibisinden bir yakınlık olsaydı metreyle ölçmüş olurdum. Orada nicel derdim. Ama burada böyle bir şey yok. O yüzden burası nitel diyorum. Çünkü ölçmüyorum, sadece özellik belirtiyorum. Nitel, nicel bu. En zor örnek de büyük odaydı. Başka da örnek yok zaten. Hani bas yaparsınız diye söylüyorum. Burayı açıkçası çok kısa tuttum. Yani zaten burayı da bilmeyen bir, bir zahmet. Neyse. Şimdi eş anlamlı, anlamdaş veya zıt anlamlılar olabilir. Yani eş, pardon, evet. Burada eş sesli yazarsak daha güzel olur. Çünkü eş sesli. Burası anlamdaş, bir de zıt anlam kalıyor. Bir defa yazılış aynıysa ama anlam farklıysa eş sesli. Yani çünkü dış görüntü aynı. Şimdi edebiyat kelimesi aynı zamanda yazın kelimesiyle de karşılayabilirim bunu. O zaman hem edebiyat hem yazın aynı anlama geliyor. İkisi edebiyat demek değil mi? O zaman diyorum ki bunlar olsa olsa anlamdaş olur. Çünkü anlamları aynı, yazılışları farklı. Çay, ben, gül gibi kelimeler. Mesela çay. İçtiğimiz bir çay var. İçecek. E bir de su, dere, küçük derecik mesela değil mi? Çay. O zaman bu ne oldu? Yazılış aynı, anlam farklı. Ben hem yüzümdeki noktalar hem de zamir olan ben. Yazılış aynı, anlam farklı. Gül hem gülücük hem de bitki. O zaman burası eş sesli olur. Çünkü dış görüntü aynı, sesler aynı ama anlam farklı. Bir de zıt var. Sıcak soğuk gibi mesela. Basit olur bu zaten. Bu da zıt anlam. Çok şey olmaz. Yani yine de ya verelim. Sonuçta vermedik demeyiz. Bu şekilde yapabiliriz. Asıl bizim işimize yarayan aslında kökteştir. Ben kökteş için önce yukarıdakileri anlatıyorum. Çünkü sesteşle bağlantısı var. Şimdi bu kökteş var ya, bu kökteş. Aslında biz dil bilgisinde sözcükte, yapıda da göreceğiz orayı. Bir an aklım karıştı nerede görüyoruz diye. Sözcükte yapıda da orada göstereceğim size. Burada da ipucunu verelim. Nasıl yapılacağını söyleyelim. E, kökteş sözcük diyebilirler. Yayın evleri bazen duruma göre ortak kök diyebilir. Yayın evleri bazen duruma göre ikili kök diyebilir. E, Ö S Y M de bunu diyebilir. Zaten Ö S Y M dedikten sonra yayın evleri söylüyor. Yani hiç böyle çok nadiren bazı şeylerde tutturdukları olur. Mesela e, hiç boşuna kendilerine şey yapmasınlar. Bir bildirim eki sorulduğu zaman da K P S S, ortaöğretim K P S S, herkes döküldü patır kütür. Ya ön lisans K P S S de olabilir. Çok iki bin on ikide falan. Bildirim eki o güne kadar yayın evleri falan çok bahsetmemişti açıkçası. Ama herkes biliyordu yani bu böyle şeyler var. Herkes ek eylem deyip geçiyordu direkine. E, yayın evi sorunca artık işte H, T, T, A T kadar her yere kadar artık herkes bildirim eki nedir diye soruyor bu sefer. Ya da hangisine bildirim eki var diye soruyor. Yani önemli olan sınavdan önce bunları söyleyip de öğrenciye yaptırmanız. Yani ortak kök, ikili kök veya kökteş kök aynı kapıya çıkıyor. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Bunlar şöyle bir şey. Duruma göre hem isim hem de fiil olabilen kelimelerimiz var.
Bunları görmem lazım. Şey, cümleye göre. Bir de aralarında anlamsal bağ da devam ediyor. Unutmayın, zihninizde kökteş böyle kalsın. Murat Hoca diyor ki hem isim olabilir hem fiil olabilir, bir de anlamsal bağ artı attım. Yani anlamsal bağ var bunlar arasında. Şimdi bunlar nedir mesela? Burada göç örneğini verdik değil mi? Göç olabilir, sıva, boya, savaş, barış, tat, tatmak da olabilir ve sadece tat olabilir. Ekşi mesela, güven. Mesela bu kelimeler kökteş olur. Çünkü hem isim hem fiil olabiliyorlar. Bak mesela burada bu göç Avrupa'nın kaderini değiştirdi. Bu göç isim mi fiil mi? Diyorum ki normalde çok basit bir taktik var isim ve fiilde. Diyelim ki bilmiyorsunuz ama en temelden anlatıyorum. E, mek mak eki getiriyorum. Tutuyorsa normal şartlarda ve cümleyle de uyumu sağlanıyorsa normalde isim, mek mak tutuyorsa fiil derim, tutmuyorsa isim derim. Bu göçmek Avrupa'nın kaderini değiştirdi. Lan saçmaladı. İsim olduğu belli. Bir de nasıl isim olduğu anlarım. Hangi göç? Bu göç. Sıfat, işaret sıfatı. E zaten sıfat önünde ne olur? İsim olur. Her türlü iki yoldan da sağlamasını yaptım. Dedim ki burası isimdir. Göç kelimesi. Şimdi aynı göç kelimesine bak. Orta Asya'dan Avrupa'ya doğru göçtüler. Göçmek. Burası d d. Kipeki yani geçmiş zaman. E zaten kipeklerimiz nereye gelir? Sadece ve sadece fiilin üstüne gelir bu şekilde. O zaman lerler eki de şahıs ekimiz. E diyorum ki bu kipekine geldiğine göre aynı göç kelimesi şu an için bu cümlemde de fiil anlamında. Çünkü bu göç, göçmek olur burada ama tabii yanındaki eklerden dolayı e, söylemek sıkıntı olur. Diyorum ki kip eki alabilmiş. O zaman burası fiildir. Kip eki alamadı. Önünde sıfat var. İsimdir. Aynı kelime hem isim oldu hem fiil oldu. O zaman kökteş sözcüktür. Ama bir şartla. Anlamsal bağları devam ediyor mu? E bakıyorum her ikisinde de göç olgusu var değil mi? Her ikisinde de göç olgusu devam ediyor. O zaman diyorum burası kesinlikle ama kesinlikle kökteş köktür, ikili köktür veya ortak köktür. Bu videoyu burada bitiriyorum. Çünkü uzadı böyle yirmi beş dakika falan, daha keseceğim bazılarını, yirmi dakikayı bulur. Daha fazla olmasın yani, benim de canım sıkılıyor, izlemem açıkçası. Bir, bir diğer videomuzda da artık sözcük anlamının ikinci kısmından devam edelim. Kalın sağlıcakla.